Yugoslavya'da beş yüz kırk sene kalmış Osmanlı. Geçenlerde okudum resmi listeden. beş yüz kırk sene kalmış Yugoslavya'da. beş yüz sene kalmış Bulgaristan'da, Sofya'da. beş yüz sene kalmış Yunanistan'da, Mora Yarımadası'nda. Ama ne olay çıkmış, ne huzursuzluk olmuş, ne ayrım, ne kayırım olmuş. Adalet hepsine gitmiş. İnsanlık hepsine gitmiş. İslamlık hepsine gitmiş. Ve beş yüz sene bu insanlar huzur içinde yaşamışlar. Osmanlı çıktıktan sonra Balkanlarda kimse hayat yüzü görememiş. Bakın Yugoslavya hala iç savaşının içinde her gün oluklarca kan akıyor. Bulgaristan'dan Osmanlılar çıktıktan sonra vallahi Bulgarların yüzü gülmedi. Filistin'den Osmanlı çıktıktan sonra Filistin'de kimsenin yüzü gülmedi. Suriye'den Osmanlı çıktıktan sonra Suriye'de on altı tane ihtilal oldu.